Sivriada Sabahı. Su üstü Karagöz'üne sabah erkenden çıkılır. Kalafat yırtık paltosuna girip kaybolduktan sonra uyuyakalmışım. Uyandığım zaman etraf ışımıştı. İçimde bir sevinç vardı. Gözümü hemen kapadım. Bugün tatildi. Mektebe gidilmeyecekti. Ben sanki mektepten bıkmış bir mektep talebesiydim. Yaşım on altıydı. Önümde uzun, güneşli, neşeli bir gün vardı. Bir gözümü açtım, Kalafat olta kutusuna çıkarmış, söylene söylene bir paslı teneke kutunun içindeki zokaları muayene ediyordu. Öteki gözümü de açtım. Sotiri pantolonunu sıvamış denize girmişti. Bir kayanın dibinden bir şeyler koparmaya çalışıyordu. Kolunu pazılarına kadar suya sokmuştu. Mintanı ıslanınca o da homurdanıyordu. Gerindim. Ortaya bir kalimera dedim. Cevap veren olmadı. Sağdaki sepete elimi attım. Ben de oltamı çıkardım. Bedeni yokladım, sağlamdı. Biraz asılınca zokayı bağladığım yerden koptu. Kalafat'ın bedeni çürümüş olacak ki çekip çekip koparıyor, atıyordu. Dönüp bana baktı. Bakayım senin zokana dedi. Zokayı uzattım. Bir zaman sonra yüzüme kızarmış gözlerini atar gibi baktı. Bununla mı tutacaktın Karagöz'ü dedi. Nesi var ki? Daha nesi olacak dedi. İğneyi hırsla çekti, ucu parmağına batmıştı. Tuttu, kanı emdi. Bu iğne sallanıyor. Biraz önce sallanmıyordu. Oynamadım ki. Ne diye oynayacaktım? Karagöz tutulunca lök gibi beyimiz tuttu diye uslu uslu gelecek değil ya. Kurtulmaya çalışacak. O zaman da görecektin ebeninkini dedi. Biz de daha yokluyorduk. Yalan söyleme, bağlamaya hazırlanıyordun. Haydi öyle olsun. Ver bir adam akıllı zoka da takalım. Benimkiler de paslanmış. Bir tane zor bela sallanmayan buldum. Ee biz ne yapacağız? Hem bir sandalda üç kişi olta atmaz. Sotiri atmasın öyleyse. Ekmek paramızı sen mi vereceksin? Sotiri seslendi. Usta! Elimi kesti mi diye çok kanıyor. Yeter, çık artık. Çok kanıyor be usta. Doktor mu getirecektik buraya ulan? Şimdi diner. Dinmezse tütün basarız. Sen çık sudan bir kere. Amma ters herifsin be Kalafat dedim. Tam uykunun tatlı yerinde sen tut adamı uyandır da geçen vapuru seyrettirmeye kalk. Ondan sonra uyudun mu sanırsın, deli mi oldundu, ne vardı vapuru gösterecek gece vakti? Çok hoştu da. Hoşsa kendin seyretseydin. Hoş şeyi başkalarıyla beraber seyretmek daha hoş olur. Bana, benim hoşafıma gitmez sabaha karşı vapur seyri. Sotiri'ye, Sotiri kanıyor mu hala? Durdu usta. Sana söyledik. Ama çok kanıyordu be usta. Kanasın. Ayıklıyor musun midyeleri? Ayıklıyorum. Ayıkla. Sen geleceksin mi bizimle yoksa yumurta mı toplayacaksın yukarıda? Siz gidin. Benim tam olta tutacak yerimde kesildi parmağım.
Sen bilirsin Sotiri, bana bak. Toplama çok yumurta, sakın tekleri alma. Neden usta? Bozuk olur da ondan. Bilmez misin martı üç yumurta yumurtlar da kuluçkaya yatar. Ben toplayayım da sonra suda muayene ederiz. Peki tazesini nasıl anlarsın? Deniz suyuna atarsın, yüzenini ayırırsın. Yüzenini mi tazedir? Yuh ervahına. Ulan kaç defa söyledim sana be. Dibe çökeni alacaksın diye. Peki usta, unuttumdu. Bir ara yalnız denizin sesi duyuldu. Sonra midyeler tamam usta. Ne çabuk ulan. Yoksa az mı midye topladın? Yok usta, dünya kadar. Siz sandalı kendiniz indirirsiniz değil mi usta? Ben gidiyorum. Cevap beklemeden Sotiri çekirge gibi fırladı. Yukarıdan yabani kerevizlerin içinden bağırıyordu. Usta! Bir topal tavşan var, yakalayayım mı? Elbet yakala ulan, daha duruyor musun? Bir zaman deniz de sustu. Bir durgunluk, bıçak gibi keskin bir durgunluk yaladı denizin yüzünü. Sonra yakaladım usta. Semiz mi? Tüy gibi be usta, zayıf hayvan. Sakın keseyim deme. Tavşanlar da bizim gibi zil desene. Eve götürürüm bunu usta, ha? Senin olsun, götür. Dişi mi? Erkek usta. Kırmızı mı gözünün kenarları? Kıpkırmızı usta. Tüyleri de boz, güzel hayvan. Getir bir göreyim. Şimdi inemem usta. Buraya çalıya bağladım. İnerken getiririm. Kaçırma sakın. Yok, sıkı bağladım. Ben erkek tavşanın gözünün kenarı kırmızı mı olur Kalafat diye sordum. Yok, kim demiş onu? Sen söyledin ya. Ben erkek tavşanın gözünün kenarı kırmızı mı olur dedim. Öyle demedin ama demek ben öyle anlamışım. Senin anlaman kıtlaşmış reis dedi. Etrafına bir göz attı. Ulan diye haykırdı. Sotiri çok uzaklardan boğuk boğuk cevap verdi. Ne var usta? Sana değil lan. Bana döndü. Neredeyse gün doğacak. Geç kaldık dedi. Tamam mı senin oltan? Küreklere asıldık. İki çifte sivrinin önündeki akıntıyı zor yarıyorduk. Amma da sular var ha dedi Kalafat. On adım ötemizde deniz süt limandı. Ama bulunduğumuz yer adeta kaynıyordu. Daha ileride denizin yüzünü birdenbire allak bullak eden akıntıya benzer bir çırpıntı peyda oluyor. Bu çırpıntı göz açıp kapayıncaya kadar kesiliyor. Sonra biraz daha ileride denizin süt liman olduğu bir yerde yeniden meydana çıkıyordu. Görüyor musun kalyozu dedi Kalafat. Balık mı bunlar? Üste küçücük, kıraçandan da küçük balıklar. Peşlerinde de kolyoz. Onun peşinde kim bilir hangi balık. Martılar ve karabataklar bu. Denizin yüzünde zaman zaman sıçrayan, kaynaşan, dalan, yeniden çıkan balık kümelerine doğru hızla süzülüyorlar. Batıyorlar, kanat çırpıyorlar.
Karabataklarla mihal kuşları dalıyorlar. Bir deniz üstü canlı sabah kahvaltısı iştahı içinde bütün canlılar faaliyetteydi. Bu, insana bir sabah kahvaltısının iştahlı hali gibi gözüken kaynaşmadaki gizli vahşilik hiç belli değildi. Milyonla canlıyı milyonla canlı kovalıyordu. Mavi denizin üstünde bir damla al gözükmeden yüz binlerce küçük balığı büyük balık yutuyordu. Bin tane mikroskobik hayvanı yutmuş bir tırnak uzunluğundaki binlerce balığı bir kolyoz yutuyor. Sudan sıçramış kocaman bir kolyozu bir martı denize hiç konmadan havada yakalıyor. Gagasında iki defa salladıktan sonra üç kere yutkunarak yanlı, yarı canlı kursağına atıyordu. Hepsinin arkasında bir küçük orkinoz, zaman zaman gökyüzüne sıçrarcasına denizde havalanıp yıldırım hızıyla balık kümelerine saldırıyordu. Büyük bir ziyafet, büyük bir düğün sabahı sarhoşluğu küçük Sivriada'nın etrafında dönüyordu. Birdenbire Kalafat haykırdı. Sen de muhakkak sakatlık var yahu. Ne dalıyorsun böyle? Şu hale bak Kalafat. Hangi hale yahu? Millet boğaz derdinde sabah sabah. Hangi millet? Balık milleti. Öyleyse sen de ibret al reis. At bakalım demiri de biz de zilliyi kıralım. Demire atıyorum. Aman dikkat et, akıntı fazla. Bir yerine takılmasın demir ip. Vallahi çekilir alır içeriye. Demir gittikçe gidiyor, ip kurşun gibi ağırlaşıyor. Ne duruyorsun diye bağırıyor Kalafat. Dibi bulamadım ki. Onu babam bulamamış. Çoktan bulduk dibi. Akıntı sürüyor sandalı enayi, bağla ipi. Sar burnun tahtasına iki kere. Dikkat et. Elini kaptırmayasın. Tamam. Geçir o halkadan oradan oradan. Ha, küpeşte tahtasının deliğinden de geçir. Düğüm at. Sandal da demir ipi de titriyor. Sandal durmadan gidiyor gibi. Demir tarıyor galiba Kalafat. İki tarafına dikkatli dikkatli bakıyor. Taramıyor diyor. Tam yerindeyiz. Olduğumuz yerdeyiz. Baksana etrafına. Tarıyoruz. Yassıada istikametine dikkatle bakıyor. Baksana yassıya diyor. Senin gözün benimkinden bozukmuş be. Bakıyorum olduğumuz yerdeyiz. Zokaları parlatıyoruz, midyeleri takıyor, sallıyoruz oltalarımızı suya. Oltalar dakikasında uzaklaşıyor, sahile doğru uçup gidiyorlar adeta. Salma oltayı, yeter. Dur orada. Bir şey vurmuyor mu? Yok. Kendisi ağır ağır oltasını çekiyor. Senin yem çoktan gitti balığın karnına diyor. Dalga geçmeye gelmez arkadaş, bak benimkine. Bir yarım kiloluk karagözü iğneden çıkarıp kıç altına fırlatıyor. Ben bir tane tutamıyorum, o durmadan balık çekiyor. Sen yem yedirmene bak diyor.
Artık tersliği geçmiştir. Acemiliğe gülüyor. Etrafımızda balık, kuş, daha doğrusu deniz ve gök milleti birbirine giriyor. Güneş uzak kel tepelerin arkasından daha tek sarı ışık salar salmaz denizdeki kaynaşma bir ihtilal hali alıyor. Kıraçaları istavritler, istavritleri uskumrular, uskumruları kalyozlar, kalyozları palamutlar, palamutları sinagritler, sinagritleri yunuslar, yunusları orkinoslar kovalıyor. Daha doğrusu ben atıp tutuyorum. Kimin kimi kovaladığı, kimin kimi tuttuğu belli değil. Belki de bir parmak kadar çaça yunus balığını, belki de bir istavrit bir kılıç balığını yutuyordur. Bir kaynaşma, bir kıyamet. Hiçbir şey belli değil. Bir şıkırtı, bir oyun, bir bayram, bir savaş alanı. Kalafat durmadan kara göz avlıyor, ben durmadan oltamın yemini değiştiriyorum. Fenerin yanındaki martıların acı acı haykırışına kafamı kaldırınca Sotiri'yi görüyorum. O karanlık, fırtınalı gecelerde umutsuz umutsuz çakan fenerin dibine çömelmiş, cigara tüttürüyor. "Hey Sotiri!" diye bağırıyorum. "Hop!" diyor. Ben oltayı sarıyor, sandalın küpeştesine uzanıyorum. Kalafat, "Madem ki elinden iş gelmiyor, uyu uyu" diyor. Gözlerimi kapıyorum. Rüyama Kalafat kara gözler fırlatıyor. Sotiri fenerin dibinden rüyama tavşanlar sıçratıyor. Son.